Gençsin.
<laughs> Ya saçmalama çocuk ya. Ya o enişte ben burada döner ekmek yiyordum, ne oldu?
La bu arkadaşlar bu kelle avcısının annesi geldi.
Binayı uçak mı düştü?
Bu çocuğun yanına küfür etmişsin. Bu çocuk da bana etmiş dedi. <laughs> Ben dedim ki çok özür dilerim.
Ha kelle paça.
<laughs> Aynen.
Kelle paça. Kelle paça.
Aynen. Annesi geldi ki oğlum bu çocuğa böyle bir şey demişsin. Bu çocuk da bana diyor amına koyayım. <laughs>
<laughs> Annesi amına koyayım mı dedi.
Aynen. Neyse. Yok. Ben de dedim ki hanımefendi özür dilerim, bir daha böyle bir şey olmayacak. Ay, çocuğa yanında küfür etmeyeceğim dedim. <laughs> O uçağın sahibi benmişim. Arkadaşlar benim arkadaşlar bana RP'me baksanıza 13.398.
Bana fark etmez. Bana tehditleri fark etmez. Ben tehditlere karşıyımdır.
Ne oluyor anasını satayım?
Spider-Man küfürlü videolar.
<laughs> Spider-Man küfürlü mü amına koyayım?
<laughs> Amına koyayım, Spider-Man küfürlü videolar yazarsan çıkar tabii.
Lan adam geliyor. Adam araba adam loot. Lan beynim yandı. Allah belanı vermesin Seko.
Senin de beynin alır. Amına koyayım, inşallah bir adam gelmezse iyidir. Benim telefon biraz hurdadır.
Oho adamlar burada fight yapıyor amına koyayım.
<laughs> Bu televizyonu kim açık bıraktı lan?
Bu televizyonu kim açık bıraktı amına koyayım?
Ben abi üçüncü kat adam var diye
Ha bir tane video vardı.
Oğlum adamlar nerede? Çatışıyorsunuz ama.
Vallahi şimdi seni yakaladım. Ya bu merdivenleri de bokum gibi yapmışlar ya. Ay neyse. Ay, ay, ay falan. Oradan çığlık reis gene vallahi şimdi seni yakaladım diyor. Biliyor musun sana videoyu?
Yok bilmiyorum. Öğrenmek de istemiyorum.
Oğlum değişik değişik videolar çıkıyor zaten. Boş ver, bizim millet kafayı yemişti zaten.
Oha lootlara bak, loot'a bak. Aa sarı şey buldum ben. AMR buldum, AMR.
Ya adam AVM vurmuş, biz de burada enayi gibi loot yapıyoruz ya. Yok böyle bir şey ya.
Enayiler, enayi.
<laughs> Enayi gibi, enayi gibi biz burada loot yapıyoruz ya.
Ben de burada...
Ya ben lobi çekiyorum ya.
La yapma oğlum lan. Lan.
Yok oğlum ben patlattım kendimi. Yok böyle bir şey. <laughs> Sinirim bozuldu. Neyse şaka yapıyorum.
Yapma.
Hayır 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 hayır.
Yapma.
Oğlum cidden bu sarı şeyin oğlum MG çıksa çok iyi olurdu amına koyayım. Neyse.
Lan orospu çocuğu oradan niye sıkıyorsun? Amına kodum piçi. Gel lan buraya.
O neydi lan?
Ne bileyim ben oyunun amına kodumun piç.
Yok böyle bir...
AXRturan gaga.
Ha.
Tamamdan sonra abi. Tamam da kanka.
Çıkart lan kafanı.
Tamamdan sonra biz burada adamlar bilir.
Amına kodum. Piçi.
Gaga kanka AMR'siniz var mı? Verebilirim.
Ben.
Bana ver bana. Bana ver. Ya şaka yapıyorum, ben
Karşılığında ne vereceksin?
Ya abi.
AMR
Karşılığında ne vereceksin?
Bilmiyorum.
Para.
Bak.
Yok amına.
Ne vereceğim
<laughs>
Yok ya, bir iyi bir silah versen veririm sana.
para para. Ha ver lan.
Burada bir tane bot yok.
T24.
Amına kodum botu.
T24 veriyor.
Gel lan buraya.
M416 verim kanka.
Bende
M416.
Ben en büyük Lan orospu çocuğu.
de var.
Bilmediğin adama niye sıkıyorsun lan? Göt veren. Ya adam buraya amına koyayım ya. Biz burada ne yaşıyoruz? Siktir git lobiye.
Irmak Reis tam anladık sen sinirlisin de niye küfür ediyorsun?
<laughs>
Ca gaga. Gaga ca benim.
Hadi gaga.
PUBG, PUBG.
6 var.
Turan sana bir tane okulda olayımı anlatabilir miyim?
Aferin.
Hayır anlatma sakın, dur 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 sakın sakın sakın.
Turan, arkadaşım tekme atıyor bana, tamam mı?
Battala battala baba.
Oradan orospu çocukları sıkıyor.
Oy
Ben onların şimdi amına koydum.
La bana da bir şey salın ya.
Amına koyduklarım.
Oğlum benim 0 kill var amına.
İyi iyi.
Sana kil vermiyordu.
2 kill aldım.
Yarrak.
2 kill aldım. Yok ha ha ha.
Yarrak sana kil vermiyordu. Yarrak.
Pohuyal. <laughs>
Yarrak.
Lan yemiştim, o nasıl küfür lan? Ya orospu çocuğu sıkma oradan sıkma. Allah'ım sinirleri bozuluyor ya.
Irmak abla hemen AMR'si
Ya bir siktire git çocuk ya Allah'ım ya. Adam burada
La o AMR'yi ben verdim sana amına koyayım.
Bak ala.
böyle dibime yerleşiyor.
La o AMR'yi çocuğa ben verdim zaten.
Amına koyduklarım.
Ya abi dibime gelmiş AMR'ye vereyim, AMR'ye vereyim. Senin zaten AMR, ben niye kullanıyorum? Bak senin amına koyarım.
Amına koydum lan.
Lan.
Oğlum ben.
Yemiştim bak ona vurma seni.
Irmak
Oğlum ya
Amına
bot ya ırmak.
vallahi
kodumun.
Irmak bot ya.
en iyi insan bu dakika Umut'tur benim için. Umut gel la buraya.
Uy.
Oğlum ne bağırıyorsun?
Irmak bot ya ırmak.
Oğlum ne bağırıyorsun ya? Altı üstü bir kill aldın anasını satayım.
Amandır bot. VS gelsene be.
Gel gel gel.
Allah.
Ağlama lan pezevenk. Vese gel lan.
Bakalım terbiyesiz yapma. Mama. Bot sen ya bot.
Lan sen benim kim olduğumu biliyor musun lan?
Vurmaktan.
Bro.
Bot sen akıllıyasın. Akıllıyasın ya akıllıyasın.
He he. Siktir git. Motherfucker.
Siktirsin ya. Orta çocuk be.
Motherfucker. Bitch.
Oğlum ne diyorsunuz anasını satayım?
Manyak herif.
<laughs>
Aa, Turan, Turan.
He, Zehrimar Turan, Zehbutu.
Birinci. Bu ırmak başladı, ırmak, ırmak.
Motherfucker.
Ya siktir git, sen başlattın ya.
Ben ne yaptım anasını satayım?
Sen başladın ama siktir git oğlum.
Vedat'a bak, gelmiş bana ne diyor.
Sen başladın ama siktir be.
Ya tamam, kavga uzamasın, tamam tamam. Allah'ım yarabbim.
Tamam.
Ya bu estağfurullah.
Estağfurullah.
Ya İmislim alma şu botları ya.
Aman.
Benim onlar.
Nerede bu? Aman uzaklayın ona karşıdan dedim size bok koyarlar senin ya.
Ne oldu az önce şey diyordun. Irmak bot, ırmak bot diyordun.
Gel açık kelime değme değme ben değmedim akraba böyle olacak lan.
Gel lan buraya.
Irmak sen de ne oldu ya? Sen dedin ki ben kelime illeşimi çalma ben çalmadım. O da ben vurdu ya.
Ya yok yok yani çalsaydı ölmeyecektin yani.
O zaman niye şey yapıyor?
Ona göre ya kanka. Irmak ırmak.
Senin beynini ben ne bileyim lan sen.
Ya ben bu keskin nişancılıkla şu botlara bak.
Sen ne anlatıyorsun be oğlum?
Bir tane kaskından vursam
Oğlum ulan sana diyorum. Lan manyak herif.
bir baktım kendi arabam üstüme geliyor.
Manyaksın ya manyak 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 manyak.
Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Lan orospu çocuk ne küfür ediyorsun lan manyak.
Ya dur ya. Adam vuramıyorum.
Aa, o benim için gelsin gagam. Aa bir de bir de.
Ben burada yalnız oynuyorum. Vallahi öyle bir kilim var ki 8 kill aldım. Oğlum o ne biçim gülüş?
Kanka kanka bu ne biçim ya kanka ne olur ya.
Oğlum çocuk musun anasını satayım?
Çaldım. Oyunun içine ettik lan.
Çocuk ya çocuk çocuk. Çocuk ya bu çocuk ya çocuk çocuk. Bu çocuk.
Ya sen de çocuksun.
Bebe ya bebe bebe. Kanka bu nasıl gülme ya?
<laughs>
Senin gülmeyin silmiş.
Ya boş ver, ben öyle gülerim ben.
La benim kilimi çalmayın anasını satayım ya. Sizin yüzünüzden daha nerelere geldim ben.
Orospu çocuğu sıkma lan orada. Piç. Siktir git lan lobiye.
Orası çocuk lan.
Beyni uçtu havaya.
Manyak ne çocuk lan? Bak küfür etme ya.
Ya sana demiyorum, adama diyorum.
Oğlum sizin beyniniz yanmış iyice.
Aa. Aa.
Bak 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 bak, ağaçlar öyle köpek gibi fırlıyor bak.
6 nefer kaldı ya. 5 nefer kaldı ya.
Orospu çocuğu.
Ya.
Ağacı köpek gibi. Köpek gibi pusmuş ağacın ortasına.
Köpek kimi pusuyor ya. Köpek kimi pusuyor.
Ya Mişlim ne diyorum? Ya ben bu alana nasıl yetişeceğim?
Umut burada Umut.
Ben bu alana nasıl yetişeceğim?
Lan kilimi çalmayın lan.
Orospu çocuğu sıkma.
Manyak kilimi çalma. Benim yapacağım dedim.
<laughs> Bizim sınavlar da başladı amına koyayım.
Lan kilimi çalma lan. Amına koydum bak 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 bak.
<laughs> Çıldırdı.
Bak.
Yemişlim var ya, çıldırdı emişlim. Yemişlim çıldırdı.
Bu zaten çıldırmıştı.
Emişlim senden korkulur.
Ulan buraya gel. Ulan buraya gel, sana patlatacağım. Kaçma.
Umut da şey diyor. Lan Turan'ı ne yapıyor lan?
Ya. Turan gördün.
O bana bok bile yapamaz amına. Çıldırtmayın lan beni. Bitiririm lan hepinizi.
Amına koydum lan.
Yakarım lan burayı.
Ya lan buraya sen kimi bitiriyor lan? Lan sen kimi bitiriyor lan?
Ya.
Irmak seni nasıl öldürdüm ama?
Ulan arabamı geri getir lan.
<laughs>
Arabamı geri getir lan manyak.
Oğlum araba mı aldın anasını satayım?
İntikamını alacağım zaten.
Gerizekalı ya.
Oğlum bak şaka yapıyorum 2 saattir.
Gerizekalı gel. Aa.
Selam.
Kanka manyak gerizekalı kartı bende.
Bak yemiştim şu Turan'ı getir de ben şu Turan'ı yakayım biraz.
Nah yakarsın.
Ha yak yak yak. Yak.
Gel yemiştim yakak şu malı.
Aynen nah yakarsınız.
Tren bayıldı. Tren bayıldı.
Cüye.
Arvadını. İki nefer galiba ya. O da bottan. Bak tren bayıldı.
Lan alan geliyor. Biz burada ne yapıyoruz?
Bak.
Umut çok güzel bir oyun açmışsın Umut.
Imrak. Tren bayıldı. Bak tren bayıldı.
Harbi.
Anasını.
Lan alana ölüyorum.
Oğlum bir sussan amına.
Alana ölüyorum.
Turan inşallah ölürsün amına.
Oğlum çocuk beddua ediyor amına koyayım.
Amin amin. Boş var ya yanında.
Beddualarıma tövbe estağfurullah diyorum.
Allahu Ekber.
Allah Ekber.
Kelle paçaya ne oldu ya bizim kelle paça?
Ananı sokmayı. Ananı anladım. Tamam.
Bizim kelle paçaya ne oldu lan?
Bir nefer kaldı ya. Bir nefer kaldı ya.
Vallahi annesiyle konuştum. Annesi izin verdi, artık oynamaya başlıyoruz Çelentis'iyle.
Ya.
Ya hak tu. Nerede lan bu?
Kelle paça.
Abi bir numaranın önünde.
Biz Emir'de var ya, Emir diye bir tane arkadaşım var. Gittik kelle paçanın adını, kelle avcısının adını kelle paça koyduk.
Evet.
Kelle paça.
Oğlum çok iyi bir video çıktı sizin sayenizde.
Kelle paça.
Teşekkür ederim. <laughs>
Oo, kanka 8 oldum ya kanka 8.
Abi bir dakika, şuranın üstüne çıkmaya çalışacağım. Bir dakika, şuranın üstüne çıkmaya çalışacağım. Siktir et.
Aa 11 kill almışım. <laughs>